Merhabalar benim güzel ailem, aleme yeni katılanlar, hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. İyilik, güzellik üzerinizde olsun. Biliyorsunuz ki yeni bir yıla girdik. Bu yeni yılda kötü giden, hayatımızda sorunlu olan her şeyi geride bırakıp ileriye dönük bütün güzellikler sizin olsun. Umarım her şey gönlünüzce olur. Evet arkadaşlar, bugün de kahvemi sizler adına içip sizler adına güzel niyetlerde bulundum. Sizler de niyetlerinizde, dileklerinizde bulunun. Bu bir alma verme uyumudur. Hissiyatlarınızdan olumlu olanı kendinize alın, olumsuzları evrene bırakın gitsin. Evet arkadaşlar, hatırlatmalarımı yapayım. Emeklerimin karşılığı olarak YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hacer'le Tarot kanalım var arkadaşlar. Açıklama bölümünde linki var. 1000 kişi olduktan sonra Instagram üzerinden ücretsiz kahve falı çekilişi yapacağım. Açıklama bölümünde Instagram'ımda mevcuttur. İletişime geçip randevu alabilirsiniz. Randevulu ve ücretlidir bakımlarım arkadaşlar. Kişisel bakımlarım. Evet, hadi o zaman geçelim fincanımıza. Evet, fincanımızın dışında bir hastayı ziyaret edebiliriz. Çok tedirgin gözüküyor bu hasta. Evet, ailemizin dışında ama aklınızda bir yerlerde uzaktan size haberi gelebilir. Bu aralar kendinizi olduğunuzdan daha fazla yalnız, isteksiz hissedebilirsiniz. İnişler çıkışlar yaşadığınız süreçler hep geride kalacağım derken aksine arada o gelgitler var ya, sizi bunaltan, daraltan, hani böyle hiçbir şey iyi olmayacak dedirten gerginlikler, onların geride kalmasını istiyorsunuz. Evet. Üzerinizdeki ağırlığı yenilikler olduğunda atlatacağınızı düşünüyorsunuz. Lakin şöyle bir durum söz konusu. Aslında siz üzerinizdeki ağırlığı zaten atarsınız. Ama buna sebep olan insanlar. Gereksiz, lüzumsuz insanlar. Siz bir yere gitmek istiyorsunuz. Arkanızda iki kişi var. Onlar sizi durdurmaya niyetliler. Sürekli çekiştiriyorlar. Arada kalıp ortalığa böyle sessiz sakin bakan birisini görüyorum. Ne iş yapacaksanız sürekli bir hengame çıkarıp tartışmaya dönüştüren insanlar görüyorum. Kendinizi kollayın. Büyük bir tartışmaya girebilirsiniz. Ağız dalaşından ileriye gidip canınızı yakabilir, kalbinizi kırabilir. Kalbinizde bir yarımlık söz konusu şurada. Yarısı yok kalbin. Yarısı böyle.
Yarısı yok. Aslında bir yanım ferah, kalbin kırıldığı için. Ben böyle bir insanı iyi ki tanıdım, gördüm çünkü bana dünyanın kaç kucak olduğunu gösterdi diyorsunuz. Ama bir yanınızda onu çok fazla seviyor. Çünkü zamanında size iyi hissettirmiş, güzel hissettirmiş. Aranıza ferahlık girecek. Ne demek bu şimdi? Şöyle bir durum söz konusu, bu kalp kırıklığınızı düzeleceğini siz göreceksiniz. Lakin sürekli adım atmaktan sıkılmışsınız. Suçlu da siz olsanız adım atıyorsunuz. Haklı da hiç fark etmez. Çünkü yıkmak size göre değil. Lakin sizin üstünüze yıkılanlar ne olacak? Çok fazla yıkıma uğramışsınız. Ama bu konuşma öyle ya da böyle gerçekleşecek. Şimdi küçük olarak ama göstereceğim yine de. Bence çok belirgin. Şöyle yaptığımda daha net olacak. Tam parmağımın ucuna bakarsanız görürsünüz 5 rakamını. 5. Beşli bir vakitte aklınızda yapmak istediğiniz bir durum söz konusu. Bu durumu gerçekleştirirken her ne kadar sizi engellemeye ya da durdurmaya çalışsalar da aklınızdaki olayı gerçekleştireceksiniz. 5 ne demektir? Hemen parantez açıp açıklıyorum. Ayın 5'i, 15'i, 25'i 5 rakamı olan günlere dikkat edin. Sizin hayatınızda yeni bir süreç başlayacak. Her şeyin iyisinin güzelinin olmasını istiyorsunuz. <laughs> Çok çok özür dileyerek tekrardan bir parantez açıyorum. Arada böyle çok nadir bir yoruma denk geldim. 40 yılda bir olur ya hani. Hiçbir şey çıkmıyor, anlamıyorum, çıkmıyor. Şöyle bir durum söz konusu. Sen hayatın için çabalamazsan benim dediklerim hayatına eşlik etmez. Sen ilk önce çabalayacaksın, zaten fark edeceksin bir şeyleri. Olumlu olanı alıp kötü olanı bırak gitsin. İyisini güzelini görmeye çalış. Parantezi kapattım, özür diliyorum, devam ediyorum. Şimdi evet, yenilik için aşamalarım var. Bir de senin ahtın var. Ahtan kastım şu olursa bunu yapacağım, bu benim için daha iyi olur dediğin. İçinden geçiriyorsun. Belki ortaya döküp söylemedin ama bu bir ferahlığa girecek. 3 kişi bir konuyu çözeceksiniz. Çözemiyorsunuz çünkü sürekli böyle birilerinin müdahale etmesi, bir şeylerin konuşulması sizi germiş. Bu gerginlik er ya da geç son bulacak. Şimdi bununla beraber şurada hemen bunu netleyelim. Tekrardan bunu da görmen lazım. Şimdi diyeceksin bak ben burada 5'i gösterdim. Tamam mı? Buradan geliyorum. Evet, benimle beraber bakıyorsun. Hiç bak şuradaki. Şöyle şöyle. Şuradaki kocaman 5'i görüyor musun? Evet. Beşli bir vakit senin için önemli. Tekrardan altında isminde E harfi olan birisiyle konuşmam var. Bak M ve E.
Çok net çıkmış ya. Ben sana bunu artık çok iyi bir şekilde göstermem lazım ki sen alasın. Şimdi şuradaki M harfi, E harfi ve 5. Mehmet, Meltem, Melis artık ne diyorsan, Mert ne dersem isminde M, E harfi olan birisiyle beşli bir vakitte konuşman, görüşmen söz konusu. Ama sana göre işin sonu pek de iyiye gitmeyecek gibi geliyor. Hayır, rahatlayacaksın. Yani içinde kalanları söylemek gerekiyor. Ne zamana kadar içinde tutacaksın? O kırılmasın, bu incilmesin. Bunun için susayım, susalım. Arkadaşlar, kendin için bir şey yapmak istiyorsan hemen tuşa bas. İlerle ve önünün ferahlığını gör. Kocaman bir balığım var. Nasibin geliyor. Parasal konularda inişler yaşayabilirsin. Bak önümüzdeki günlerde hırs edinebilirsin. Ama bunu kendini korumalısın. Düşüncelerinde gelgitlik ve aşırı olumsuzluk seziyorum. Ve bu olumsuzluk bir türlü geçip gitmeyecekmiş gibi oluyor. Yani tabiri caizse şöyle yapıyorsun. Her şey normal, standart. Bundan bunalıp her şey çok iyi ya sıkıntı olursa. Sen kötü enerjiyi, kötü düşünceyi çağırırsan zaten yarın sana koşarak eşlik eder. Bunu bir bırakmalısın. Nasibini sana bir kadın getirecek. Bu kadın zaten iyi anlamda geliyor, kötü anlamda gelmiyor. Güç sahibi olmak istiyorsun. Bunun için aşamalar kaydetmen gerekiyor. Eğer bir şey istiyorsan, ben bunu istiyorum hadi alayım, öyle bir dünya yok. O yüzden çabalaman, istemen, arzulaman ve pes etmemen gerekiyor. Sen kendi hayatın için bir şeyleri pes edip bırakırsan kimse senin hayatına koşarak gelip de ay Ayşe'ye, Fatma'ya, Mehmet'e, Ahmet'e hadi gelin yardım edelim demez. O yüzden kendine gelmelisin. Seni sinsi sinsi izleyen iki çift göz görüyorum. Aman dikkatli ol. Öyle bir bakıyor ki ya. Yani kıskançlık evet olabilir ama bunun seviyesini belirlemek lazım. Kıskançlık yani ipe de götürebilir. Aynı şekilde seni yükseltebilir. İmrenmek ayrı, kıskançlık ayrı. O seviyeyi koruman lazım. Seni sevmeyen bir insanın gözü bu. Her şeyi abartıyor, bir kaos yaratabilir ya da yaratmış. Dikkatli olman gerekiyor. Yaratmaktan kastım oluşturmuş anlamında arkadaşlar. Bunu da açıklayayım. İsminde Y harfi olan birisiyle, bak şimdi kocaman Y çıkmış burada zaten, bunu görmen lazım. Y harfi olan birisiyle konuşman, görüşmen söz konusu. Hararetli bir sürece girebilirsin. Bir karamsarlık üstünü kaplamış ama bunların sonuca varmasını istiyorsun. Sürekli ikili konuşmalar var. Bu ikili konuşmalarda artık sonuç istiyorsun. Lakin birazcık durağanlık söz konusu. Her ne olursa olsun.
Her şeye göğsümü gereyim derken yorulduğunu fark ediyorsun. Biraz kendini kenara çekip dinlendirme vakti. Ben sana her şeyi bırak, ayak ayak üstüne at, aman çok da umurumda de demiyorum. Kafanı toparla, kendine gel, uyuman gerekiyorsa uyu, kalkman gerekiyorsa kalk. Bunları yapmalısın ki iyi ve güzele ulaşabilesin. Güzel bir köpeğin var, sadık bir dostun, konuşmalarım var onunla. Senden bir şey isteyebilir, parasal olarak bir yardımda bulunabilirsin. İş, kariyer olarak birçok konuşma mevcut çevre ile, buna dikkat et. Bir kişi gözünden düşmüş, yani olduğunca fazla. Hanedeki bir sorunu, bir tanesini ama bunu da söylemeliyim. Rahatlığa kavuşturmak istiyorsun ama sadece senin elinde olmadığını bilmen gerekiyor. Sadece senin çabalamanla olmaz. Bazen hani böyle insan çığlık atmak ister ya, öyle çığlık atmak istiyorsun, öyle bunalıyorsun, daralıyorsun. Sakin ol, kendine gel, kafanı topla bak. Bunlar senin bedenen ve psikolojik de canını sıkıyorlar. İlk önce oturup acaba bu insan benim canımı sıkmak için değer mi diye düşünmekte fayda var. Evet, zaten senin fincanın tabağı da ferahlayacağını zaten gösteriyor. Güllük gülistanlık zamanlar değil ama en azından içindeki sıkıntılar aşılacak. İki ayrı dileğin söz konusu, aynı yöne doğru gitse de aynı belirtileri gösterse de senin için önemli. Bununla birlikte gördüğünüz üzere çok belirgin değil ama yine de bakmakta fayda var. Üçlü bir vakitte işler ters gidebilir ama sakın ha pes etmek yok. Çünkü o dilek er ya da geç istediğin şekilde gerçekleşecek. Kocaman bir sıkıntı bütün azmini, hırsını, çalışkanlığını geri planda bırakıyor ve buna da çok sinirleniyorsun. Bunu bir kenara at. Sıkıntını, stresini kenara bıraktığında hayatında gelişmeler söz konusu iyi anlamda. Senin kalbini kırmış birisi, olaylar istediği gibi gitmiyor hayatından. Seni hayatından ötelemek ya da çıkarmakla doğru yaptığını sanabilir. Lakin yanlış yaptığını anlayacak. Sürekli bahane, ben bunu bahane diyorum. Açıklamaları var ama birazcık da tabii ki abartı söz konusu. Yalan konusunda birazcık güvenini sarsmış. Aynı şeyleri tekrar yapmasını istemiyorsun. O yüzden birazcık beklemekte fayda var harekete geçmeden önce. İsminde S harfi olan birisiyle bir yola çıkabilirsin. Bu yol ciddi adımlar istiyorsun. Hani böyle insanı silkelersin, kendine gel ya falan dersin ya. Öyle bir konuşma söz konusu. Sen ne kadar net, doğrucu olsan da karşındaki insan o kadar çok kaçıyor. Aksine kötülükleri üzerine doğru çekiyor. Son olarak <clears throat> Geriye doğru sürekli bakarsan ileriye çok da umduğun vakitte gidemeyebilirsin. Geriye doğru dönüşlerim var. Eskiden bu böyleydi, eskiden mutluydum, eskiden şöyle. Geriye doğru gideceksen kötü zamanlarını hatırlayıp iyi olmasını beklemelisin. Yoksa geriye doğru gitmek sana bir getiri sağlamayacak. Geçmişindeki insanları hayatından çıkarma kararı alabilirsin tamamen. Onlar gelsin gitsin hiç önemli değil ama sen net olmalısın kendine. Evet arkadaşlar, bugünlük genel kahve falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hacer'le Tarot kanalımda genel kahve falı bakımını yapacağım. Ayrıyetten burçlarım var Ocak ayı için, onların bakımlarını da gerçekleştireceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hiçbir şey için canınızı sıkmaya değmeyeceğini bilin. Hayat siz varsanız devam ediyor. Siz bir şeyleri sonlandırdığınızda hayat devam etmez, edemez. O yüzden silkelenip kendinize gelme zamanı. Emeklerimin karşılığı olarak YouTube kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hacer'le Tarot kanalım 1000 kişi olunca çekiliş yapacağım. Bu çekilişe de katılabilirsiniz. Bana Instagram üzerinden HCR06 ulaşabilirsiniz. Randevu talep edebilirsiniz. Bununla birlikte bakımınızı kişisel olarak gerçekleştiririz. Kendinize çok çok iyi bakın. Siz benim ailemsiniz. Siz mutluysanız, enerjiniz yüksekse bu bana da yansıyor. Ben mutluysam enerjimi yüksek tutup size de yansıtırım. Her şeyin güzel olması dileğiyle. İyi akşamlar. Hoş kalın, hoşça kalın.